Ya beni niye böyle giydirdin kanka? Kapat bakalım gözlerini, sana sürpriz var. Ya çok heyecanlandım. Heyecanlanma, gel bakalım. İyi ki doğdun Duru. İyi ki doğdun Duru. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ettiniz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Oo, sen daha sürpriz görmedin. Gel bakalım. Daha ne var ya? Benimle evlenir misin? İnanmıyorum. Evet. Bravo, bravo. Hadi hayatım, pastanı üfle. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hadi bakalım, bize kendi hediyelerimizi verelim artık. Al bakalım canım, bu da benim hediyem. Teşekkür ederim. Hepinize. Teşekkür ederim. Benim de telefonum bozulmuştu. Ne demek hayatım, güle güle kullan. Al bakalım canım arkadaşım. Bu da benim hediyem. Çok, çok teşekkür ederim canım arkadaşım. Al bakalım yengeciğim. Bu da benim hediyem. Çok güzeller. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Benim en istediğim parfüm bu. Al bakalım arkadaşım. Bu da benim hediyem. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Canım arkadaşım, iyi ki doğmuşsun. Al bakalım. Vay canına. Bunlar çok güzel. İnanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısın ve çok güzel düşünmüşsün. Al hayatım, bu da benim hediyem. Güle güle kullan.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim canım benim. Çok güzeller. Geldik son hediyeye. İlk önce şu tacını çıkart, şu şapkayı tak bakalım. Al bakalım canım, iyi ki doğmuşsun. Böyle bir kar küresi aldım. Hoşuna gideceğini düşündüm de. Ay canım çok tatlı, çok güzel. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız ya. Hepinize çok teşekkür ederim. Güle güle kullan canım benim. Bu da elbisenle uyumlu çiçeğin. Ay çok teşekkür ederim hayatım. En sevdiğim çiçekleri almışsın. Ay yiyecekler de çok güzel görünüyor. Hadi yiyelim. Ellerinize sağlık. Harika bir doğum günü geçirdim. Sen mutlu ol yeter ki canım arkadaşım. Biz artık evlerimize gidelim. Tekrardan iyi ki doğdun. Gel hayatım, ben sonra buraları toplayalım. Salonda oturalım. Hayatım her şey için çok teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi. Rica ederim canım benim. Sen mutlu ol yeter ki. Hayatım hatırlıyor musun ilk tanıştığımız günü? Ya ne kadar uzun süre geçti. Şimdi evleniyoruz.
Duru ve Batu'nun hikayesi burada bitmiyor. Peki ya her şeyin başlangıcı? İnanmayacaksınız ama onların ilk karşılaşması tam bir felaketti. İkinci bölümde görüşmek üzere. Abone olup takipte kalmayı unutmayın.